Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Critic Clubs oynuyoruz.
Yok. Üstünde bir şey yok.
Bak şimdi.
Odalara girip salak saçma şeyler söyleyeceğiz.
Bir tane kalem koyduk. Bu senin silgin.
Zaten videoda izleyince göreceksiniz, salak saçma şeyler yazacağız.
Bir tane de sarı kalem koyalım. Normal kalem.
Bir de şundan.
S J S J falan yaz S J S J S J falan filan yazacağız.
Hayır, hayır, hayır. Bir de şey açacağım.
Bir şeyler yazacağız işte.
Sarı kalemin
Adam
Anne hayır
için.
trolleyeceğiz.
ya, ben açacağım. Böyle açacağım.
Sarı kalemin için.
Anne hayır, bir tane böyle ayıcıklı şey var ya, ayıcıklı olsun.
Anne bu kaçlı oyun hamuru?
O ayıcıklı büyük, büyük değil ama.
Kaçlı? Kaçlı bu?
Dörtlü.
Dörtlü?
Ben bunları da zaten sonra okulda böyle koy.
<coughs> Şimdi ver Talha telefonumu. Ver bakayım öğretmen ne istemiş.
Benim öğretmenim mi?
Yok benim.
Ay ya, yalan söylemiyorum.
Yalan söylemiyorum, ciddi.
Şimdi Elif Ravza.
He. Ne demiş?
Öğretmenin demiş ki yarın makas.
Bakalım.
Nerede makasın? Tamam, makas. Türkçe okuma yazma kitabı bir. Bunu.
Bakalım. Tamam.
Boyama kalemleri getirilecek.
Boyama kalemi burada.
Tamam, şey onu koyacağız.
Onu mu?
Hı hı. Onu koyacağız. Sen orada açacaksın, yapacaksın.
Hı.
Bir de oyun hamuru istemiş.
Tamam.
Şimdilik ben sana yardım edeceğim. Sonra ben söyleyeceğim. Sen kendin alacaksın. Bak şimdi. Önce kale, şeyin, kitabın. Sonra boyamaların. Bu da boyama kitabını da götüreceksin mi?
Boyama kitabımı tam götüreyim.
Orada boyama yaparsın. O öğretmen boyama istediğine göre. Bak boyama kitabını da buraya koyuyorum. Hepsinin üstünde de senin içinde senin ismin yazılı. Oyun hamurlarını da buraya koyuyorum.
Tamam.
Bana bak. Buraya.
Şunları nereye koyacağım?
Bunu da buraya koyalım.
Kapacağız.
Tamam. Bakayım parmak boyası. Bunların içindeydi en son. Bizim pembe parmak boyamız yok ama kırmızı var. Tabii bir şey olmadıysa. Hiçbir şey de olmamış. Üstünde de ismin yazıyor zaten.
Bunu yazıyor musun?
Evet.
Anne, bizim sınıftaki çoğunda bu silgi var.
Sende de var. Elif Ravza, oyun hamuru var ya.
He.
Bak bu parmak boyasını oyun hamurunun yanına attım.
Tamam mı şimdi? Talha sen de çantanı hazırlasaydın oğlum.
Daha dersler var kitap.
Aa, ama şeylerin, defterlerin.
Hoca dedi defterlerden bir şey yazmayacağız. Kitaplar gelince full kitaptan işleyeceğiz.
Tamam.
Ha, belki arada bir böyle geometrik geometriyle ilgili bir şeyler yazarız.
İşte lazım olur yine de canım arada sırada.
Aynen yine geometri için bir şeyler yazarız yine.
Elif Ravza. Şansını zorlama istiyorsan kızımı.
Ne yaptı?
Bir şey yapmadım.
Her yerler kromili olsun diye kromili yapıştırdım annem kızdı.
Zaten senin şimdilik defterlere ihtiyacın olmayacak. Onlar bu kadar kromide yeter. Şu boya kalemlerini de alalım. Getir kalemliğini.
Hepsi. Al. Koyun açacak. Başka?
Bak Elif Hanım. Getir onları da. Açacağını da şimdilik bana bak. Buraya gel. Şimdilik buraya koyuyorum. Oyun hamurlarını da böyle buraya koydum. Burası senin alanın.
Tamam.
Kitapların, defterlerin, boyaların. Tamam mı? Şunu ben çıkartacağım. Heh. Senin o boyalarını yarın getirdiğin zaman kullanmayacaksan onları da buraya alacaksın. Burası da senin abine ait.
Nere?
Bu üst kat.
Üst kat benim mi?
Evet, üst kat senin.
Anne alt kat benim olsun.
Alt kat az ama.
Alt kat.
Elif'in pek eşyası yok diye Elif'inkini oraya aldım.
Benimki niye o kadar fazla da Elif'inki az?
E, Talha, Elif birinci sınıf. Kaylo. Ha bir de şu vardı.
Beslenme.
Beslenmeyi zaten artık kullanacağız ya.
Şu kitapları şu tarafa alalım. Diğer
O boyaları versene Elif bana.
hangi boya?
Çekil bakayım.
Geç.
Valla böyle bir tane de sana da almıştık ya. Onu da Elif'e verelim.
Hangisi?
Şöyle. Kızların ya zaten bu.
Aynen erkekler pek kullanmıyor o tür şeyleri.
Elif Ravza bunları
On, anne onlar aslında ne için üretildi biliyor musun?
ne için?
Fosforlu kalemler kirlenmesin diye.
Ah Elif Hanım.
Tamam. Şimdi buraya koy.
Tamam. Dur bakayım.
Bilgi.
Ay bu niye kapanmadı?
Diğer tarafa çekmem lazım.
Ay yırtılmış bu lanet olası. Daha bismillah.
Daha kullanmadık bile.
Neyse şimdilik kalsın orada. Ben yapıştırıcı aldığım zaman onu yapıştırırız.
Dur bekle, nasıl kapanıyor?
Elif Ravza.
Bakıyor anne nasıl kapanıyor.
Bak. Yandan çatlamış. Silgini de buraya koyuyorum. Çünkü bir tane silgi var zaten yanında. Uzun. Kızım kitaplarını niye ikiye ayırdın? Kitapların hepsi üst üste olsun.
Anne uyan uyan. Bak şimdi ben.
Zaten bu Elif'e verilmiş ama senin olacak Talha. Bu da aynı şekilde beraber kullanın.
Ne?
Anne. Bunu ben şimdi mutfağa koyuyorum. Okul zamanı geldiğinde hazırlar. Bütün eşyalar hazır. Başka bir şey yok zaten.
Nasıl yemiyor lan?
Değil mi? Yok. Anne şunu da, şunu da buraya koyalım.
Göz.
Şuraya. Zaten okulda lazım olur. Anne şu bir tane şeyi alıp ben buraya koyuyorum.
Elif Ravza koyma.
Niye? Anne lazım mı?
Bu da senin.
Oğlum konuşumun sıkmıyor bunu.
Tamam. Benim, benim yerim hazır. İyi ki benimki üst kat olmadı. Anne peki bunları nereye koyalım?
Çöpe atabilirsin. Kullandınız zaten onları.
Anne hayır ya. Bu çok lazım.
Ne yapacağız Elif Ravza? İyi misin?
Anne kalsın ya. Çok güzel. Şuraya, şuraya koyayım.
Git odanın ışığını kapat, kapısını kapat. Biz de
Adar Kır Yusuf Critical Ops'a ne diyor biliyor musun?
ne diyor?
Cep Caps Lock.
Ne dedim ne, ne dedim biraz sonra ben de duydum.
O da iyidir.
Sana ne?
Ya anne ne?
Yapsılok.
Cansılar. <laughs> Cansılar yerim.
Sen anlamazsın.
Al.
Anne söyle.
Radili heli.
Anne söyle.
Ya boş ver.
Yapsılok.
Ne?
Critical Ops.
Dirti kulak mı?
Ya Critical Ops değil, Critical Ops.
Hadi artık yemek yiyeceğiz. Elif ama sandalyeyi yeri masanın oraya çek. Kendi masanında getir.
Ne dedi? He?
Oturma odasındaki. Sandalyeyi masanın yanına çek. Düzelt yani. Kendi masanda getir. Pilavla salata mı istiyorsun sadece? Ha Elif. Pilavla salata mı yiyeceğim? Allah sen fasulyenin suyunu dökeyim mi senin pilavına?
Ha fasulye suyu.
Yaptım.
Kapısını da kapat gel.
Herkes diyecek ki bu Elif konuya bayılıyor diyecek değil mi anne?
Çünkü sen bir Kuromi hayranısın.
Hangisi? Sen bu fasulyeyi gördün.
Bakayım. Beğenirsem de istemiyorum. Tamam mı? Bakayım. Hayır.
İstemiyor musun?
İstemiyorum.
Sofra bezini getirsen kızım. Götür anne. Ay sofra bezi varmış ya zaten. Neyse. Tamam Talha gel. Kumandayı getir Elif.